Merhaba arkadaşlar, beni önceki videolarımdan tanıyorsunuz. Defne. Size kitap okuyordum. Bir şeyden, bir kitap serisinden. Şimdi de bugün hiç kitapla alakalı değil. Önümdeki jipi görüyorsunuz. Bu kitapla alakalı mı? Değil. Arkadaşlar bugün size göstereceğim çok güzel bir şey var. Bu jip. Bunu babamla biz birkaç ay yaptık ve bitirdik. Arkadaşlar şimdi size bu jipi tanıtacağım. Şöyle ilk önünden başlayalım. Arkadaşlar önü böyle gözüküyor. Böyle ilk önündeki şeyleri göstereyim en iyisi. Arkadaşlar şöyle şekilde bakın böyle böyle hareket edebiliyor buralar. Burası boru. Arkadaşlar şu ne demeyin. Bu evet biraz değişik oluyor. Kapanıyor değil mi? Burası mesela şeye daldı değil mi? Mesela çamur bir suyun içine girdi ama burası yüksek kalıyor ve buradan havası geliyor içeri insanlar için. Yani öyle dediler benden babam. Bilmiyorum. Burası içi. Arkadaşlar bu mesela bir yerde kaldınız değil mi? Bakın çıkmıyor değil mi bir yerden sonra? Niye çıkmıyor? Şurada bir düğme var. Ona bastığımız zaman çıkıyor. Mesela bir çamur, bir bataklıkta kaldınız diyelim. Bunu fırlatıyorlar ve bir yere takıyorlar. O şekilde de o çıkmaya çalışırken o şekilde çıkıyorlar. Şöyle şimdi içeri giremez. Bakın girmiyor gördüğünüz gibi. Şurada bir yer var arkadaşlar. Bunu yapıyorum. Böyle çeviriyoruz o. Bir yer var. Orayı çeviriyoruz. Ve çevirdikçe içeri giriyor. Bir dakika. Şunu da yapayım. Arkadaşlar çok beğendiyseniz internete Lego Teknik Jeep yazarsanız çıkar. Yani Lego Teknik yazarsanız da Lego Teknik de çıkar. Arkadaşlar şimdi şu an yazın yani yapamayacağımız için, Lego'ya çok zamanları ayıramayacağımız için biz babamla bir buldozer aldık. Buldozer aldık daha doğrusu, buldozer değil. Buldozer aldık. Buldozer'ı yapacağız ama buldozer yani öyle değil. Böyle şu kadar bir şey, bundan daha büyük şöyle bir şey arkadaşlar. Ama neyse biz jipimize devam edelim. Arkadaşlar bakın sticker klima.
Şimdi üst kısma geçelim. Kuş bakışı. Üstten bakan kuşlar oluyor. Kuşlar uçtukları için böyle görüyor. Kuş bakışı baktığımızda da tavana en çok görüyoruz. Tavan, işte burası tavan. Arkadaşlar bunu bilmeyebilirsiniz. Bu biraz değişik bir şey. Port bagaj. Port bagajı aranızda bilenler de vardır, bilmeyenler de vardır. İşte şöyle çıkarayım hatta şu şekilde. Arkadaşlar buraya geri takabilirim. Bu port bagaj. Port bagaj böyle açılıp kapanabilen küçük değil de yani böyle orta boy bir çanta gibi bir şey. Bu port bagajı alıp içine bir şey koyabilirsiniz. İçine koyuyorsunuz. Tavana nasıl çıkacağız demeyin. Burasında bir merdiven var. Merdiveni açıp çıkabilirsiniz. Sonra istediğiniz bir şeyi alıp geri inebilirsiniz. Neyse tamam, biz şu tarafa geçelim. Arkadaşlar bakın burada değişik bir port bagaj var ama onun kullanılabileceğini çok düşünmüyorum. Çünkü açtığınız anda her şey buradan düşer yani. Şöyle silgiyle göstereyim hatta. Kapandı diye düşünün. Silgi büyük olduğu için kapanmadı. Sonra açtığımız anda silgi düştü değil mi? Yani böyle her şey böyle <laughs> olacak. O yüzden bence bu port bagajı çok kullanılmaz yani. Neyse. Arkadaşlar ön koltukta tabii ki de bir direksiyon var. Direksiyon her arabada var. Olacak. Ama bu direksiyon gerçek arabalar gibi döndürdüğümüzde, bakın arkadaşlar döndürüyorum. Bakın böyle biraz böyle dönebiliyor. Bakın. Bakın arkadaşlar bu da direksiyon yerine kullanılabiliyor. İşte kapıları açılıp kapanabiliyor böyle. Şuraları şöyle olabiliyor. İşte öyle. Sonra arkadaşlar gelelim buraya. Bakın. Bu çok değişik değil mi? Normalde yani bir gerçek bir arabada tekerleği çevirdiğiniz gibi çevirdiğinizde yani bir bagaj açılamaz. Bakın böyle bunu çeviriyoruz. Bagaj açılıyor. Bunu yine çeviriyoruz. Kapanıyor. Arkadaşlar Jeep bence harika. Kızım ama yani kızların çok ilgisi duymaz arabalarla ama ben arabalara çok ilgi duyuyorum. Hele Lego arabalara bayılıyorum. Neyse. Ne gösterebilirdim?
Ha şey, bu arada buranın 6 tane açılıp kapanan yeri var. 6 tane açılıp kapanan yerlerden biri bu bagaj, port bagaj, diğer port bagaj 2, 3, kapılar 4, bu 5, sonra ne vardı? 6. Bir şey daha vardı. Neydi o? Ha, şu merdiven açılıp kapanıyor. Şuradaki merdiven gördünüz siz. İşte böyle. Pardon, 7 tane, bir de burası böyle açılıp kapanıyor. 7 tane de açılıp kapanan yer var. Burayı bilmiyorum yani. Bence bu açılıp kapanan yer sayılabilir. Arkadaşlar işte size söyleyeyim. Yine söylüyorum, biliyorum. Başlarda da söyledim. Siz de bir bundan almak isterseniz Lego Teknik yazabilirsiniz. Ya da Lego Teknik Jeep, fark etmez. Lego Teknik yazınca da çıkıyor ama Lego Teknik Jeep yazınca daha kolay çıkar. İşte böyle. Lego Teknik Jeep Defender.